Erken oturdun ama olsun. Bak bu da sana boru olsun. Sesimi duyuyor musun? Bırakma, sakın bırakma. Bak bırakma. Sesimi duyuyorsan bırak.
Bak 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 Mügen'e bak kanka. Çok yüklü makine, turbolu ha.
Vay anasını be.
Bak şimdi bak. Sağla aha. Ah. Ah. Işıkta durana bak kanka. Lambo değil mi o? <laughs> Çaktırma. Mügen'i çek, Mügen'i bak şimdi. Oo. Kanka patlayışa bak, patlayışa şimdi camın dışından çek. Bak bak. Bak şimdi patlayışa bak. Hop. Patlayışa bak lan, çevirdi lan. Aha yandı Mügen. Yandı Mügenci. Mügenci yandı. Ne yapıyor lan?
Daha çekme. Baba çek.
Gezmeye.
Ralliye mi gidiyorsun yine?
İlla gezdirdi de gezdireyim ya.
Bakalım gelelim dayı ya. Nasıl pişmiş.
Siz gar geçsin, siz dayanırsınız ya. Benim yüreklerim hopla diyor bu yer be.
Bütün illa bir bindirdi, şöyle gidiyor böyle gidiyor dediler. Bir indirdim şuralardan yapışıyor bak hele. Tamam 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 anam siksinler bir daha bindirdim diyor.
Adam benim canım dostla yaşamış. Hüseyin Riyad kayıttayız, haberin olsun.
Sövüyoruz böyle.
Önemli değil. Küfür serbest bizim kayıtta. Konyalıyız. Mehmet abi de çek arada. Mehmet abi de çek. Biraz sonra ha orayı göstereceğiz. Nasıl tutuyorsun dayı?
Sıcak değil ya, az ısınım tutar. Allah.
Ondan ya. Ağzını gördün ya.
Sahneyi gördüm de.
Bu arada uçak gibi bu lan.
Az ısınması lazım.
Ha dur sana. Anlat göstereceğim. Anam orada olsun kalbim çok felaket atıyor usta. Aman usta. Fazla da şey yapmam da dayı. Ne olur ne olmaz.
Abi ısınsın daha gitmez ya.
Bir tek açmıyor değil mi?
Ha.
Adamlara bak, adamlara bak, adamlara bak sen.
Dur lan! Arkadaş beni indir ya Allah aşkına.
Daha dur, daha dur.
Allah aşkına beni indir bak.
Daha dur.
Ya ben oğlum. Usta Allah aşkına bir dur ya. Allah'ın adını aldım bak. Vallahi para falan vermem ben sana söyleyeyim bak. Allah'ın adını aldım. Dön şuradan. Usta Allah'ın adını aldım bak. Basma. Çekme lan şunu sikeceğim belanı. Usta Allah aşkına dön şuradan bak. Usta bak amına koy.
Adam mahvoldu. Daha dur, daha dur.
Dön, dön şuradan dön. Hayır döneceğim. Ya beni indirin şuradan.
Allah ya. Ya.
Nereden bindirdin işte?
Jesus fucking Christ.
Erken oturdun ama olsun. Bak bu da sana boru olsun. Sesimi duyuyor musun? Bırakma, sakın bırakma. Bak bırakma. Sesimi duyuyorsan bırak.